Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son günlerde tüm altın çeşitlerinde çok fazla inişler çıkışlar gözükmüyor. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altında yine durgunluklar devam ediyor. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1084 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1084 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1783 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1810 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3555 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3621 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 7138 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7208 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 7285 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7395 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 7342 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7395 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 729 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 802 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1063 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1806 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.